Hayatın birçok anında bir odaya girdiğimizde yalnızca söylediklerimizle değil, varlığımızla da fark yaratmak isteriz. Bu, daha fazla değer görmek, hak ettiğimiz saygıyı kazanmak veya sadece dikkati üzerimize çekmek arzusuyla ortaya çıkabilir. Bu tür istekler, her insanın içinde doğal olarak yer alan arzuların bir yansımasıdır. Ancak bu arzulara teslim olmak zorunda değiliz. Kendimizi geliştirmek ve hayatımıza anlam katmak için içsel bir dönüşüm yaşamamız mümkündür. Bugün, bu dönüşümü gerçekleştirmemize yardımcı olacak, binlerce yıllık stoacı felsefenin zamansız bilgeliğinden ilham alarak hayata dair 10 önemli stratejiyi inceleyeceğiz. Bu stratejiler, hem başkalarının gözünde saygı gören bir kişi olmamıza, hem de kendi içsel dünyamızda derin bir anlam bulmamıza katkıda bulunacak. Strateji 1. Kendinize iyi bakın. Kendinize özen göstermek, bencillik değil, kendinize olan saygının bir göstergesidir. Fiziksel, zihinsel ve ruhsal sağlığınıza önem vermek, yalnızca sizi daha güçlü kılmakla kalmaz, çevrenizdeki insanlara da ilham kaynağı olmanızı sağlar. Düzenli uyku, dengeli beslenme ve aktif bir yaşam tarzı, enerjinizi korumanıza ve potansiyelinizi en üst düzeye çıkarmanıza yardımcı olur. Hayatın koşuşturmasında kendinize zaman ayırarak, yalnızca bedeninizi değil, zihninizi de dinlendirmeyi unutmayın. Strateji 2. Sakinliği ve soğukkanlılığı geliştirin. Zorluklarla karşılaştığınızda soğukkanlı kalabilmek, hayatta büyük bir avantaj sağlar. Seneca'nın öfkeye en büyük çare, onu geciktirmektir sözünü akılda tutarak, olaylara tepkisel değil, daha objektif ve sakin bir yaklaşımla bakabilirsiniz. Duygularınızı yönetebilmek, size her alanda güven veren bir duruş kazandırır ve sorunları daha kolay aşabilmenizi sağlar. Strateji 3. Zamanınızı değerli kullanın. Hayatınızdaki en kıymetli varlık zamanınızdır ve onu nasıl harcadığınız, kim olduğunuzu ve kim olacağınızı belirler. Stoacı filozofların da dediği gibi, kontrol edebileceğimiz tek şey, kendi tepkilerimizdir. Bu nedenle, zamanı boşa harcamak yerine öğrenmeye, sevdiklerinizle vakit geçirmeye ve anlamlı işler yapmaya odaklanın. Bu yaklaşım, hayatınızı daha tatmin edici hale getirmekle kalmaz, aynı zamanda başkalarının gözünde daha değerli bir imaj oluşturur. Strateji 4. Aktif dinleme becerisi edinin. Dinlemek, başkalarının fikirlerine ve duygularına değer vermek demektir. Gerçek anlamda bir dinleyici olmak, başkalarıyla daha derin ilişkiler kurmanıza ve onların güvenini kazanmanıza yardımcı olur. Karşınızdaki kişiye dikkat kesilip söylediklerine odaklandığınızda, ilişkilerinizdeki güven bağını güçlendirebilirsiniz. Strateji 5. Ömür boyu öğrenmeyi benimseyin. Hayat, sürekli bir öğrenme ve gelişim sürecidir. Stoacı filozof Seneca'nın da öğütlediği gibi, yaşadıkça yaşamayı öğrenmeye devam edin. Her yeni bilgi ve beceri, size hem dünyayı daha derinlemesine anlama, hem de yaşamda daha başarılı olma fırsatı sunar. Bu süreçte edindiğiniz deneyimleri başkalarıyla paylaşarak hem topluma katkıda bulunabilir, hem de kendinizi daha değerli hissedebilirsiniz. Strateji 6. Alçak gönüllülük ve tevazu gösterin.
Alçak gönüllü bir tavır, başkalarıyla olan ilişkilerinizde size büyük bir saygı kazandırır. Başarılarınızı ön plana çıkarmadan, mütevazı bir şekilde hareket ettiğinizde, hem kendinizi daha iyi ifade eder, hem de insanların size olan saygısını artırırsınız. Stoacılar, kibirden uzak durarak erdemli bir yaşam sürmenin önemini vurgularlar. Strateji 7. Sabırlı ve dayanıklı olun. Hayatın iniş çıkışları karşısında sabır göstermek ve dirençli olmak, karakterinizi güçlendirir. Epiktetos'un dediği gibi, güçlükler bize sabrı öğretir ve sabır, ruhun en büyük erdemlerinden biridir. Karşılaştığınız engeller ne kadar büyük olursa olsun, sabır ve azimle üstesinden gelmeyi başarabilirsiniz. Strateji 8. Her durumda dürüst olun. Doğruluktan asla sapmamak, her zaman dürüst olmak, hem kendinize hem de başkalarına karşı sorumluluğunuzdur. Bu erdem, insanların size duyduğu güveni pekiştirir ve sizi daha itibarlı bir konuma taşır. Stoacılar için dürüstlük, hayatın her alanında vazgeçilmez bir erdemdir. Strateji 9. Başkalarına yardımcı olun. Başkalarına yardım eli uzatmak, sadece onları değil, aynı zamanda kendinizi de zenginleştirir. İhtiyaç duyan birine destek olduğunuzda, onun hayatında olumlu bir etki bırakır ve böylece toplumun bir parçası olarak daha anlamlı bir varlık sergilersiniz. Strateji 10. Ölümü ve geçiciliği hatırlayın. Hayatın geçici olduğunu kabullenmek, anı daha anlamlı kılmanın anahtarıdır. Ölüm düşüncesi çoğu zaman korkutucu gelebilir, ancak stoacılar bu gerçeği yaşamın doğal bir parçası olarak kabul ederler. Bu farkındalık, her anın değerini bilerek daha dolu dolu yaşamamıza olanak tanır. Bu stratejilerden hangisini hayatınıza dahil etmeyi planlıyorsunuz? Ya da zaten uyguladığınız ve faydasını gördüğünüz bir strateji var mı? Düşüncelerinizi ve tecrübelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Eğer bu tür videoların devamını görmek istiyorsanız, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteğiniz, yeni içerikler üretmemiz için bize güç veriyor.